Başlıyor, başlıyor, masal saati başlıyor, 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 masal saati başlıyor. Bir varmış, hop, bir yokmuş. Yokmuş, yokmuş, varmış. Varmış, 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 varmış. Nereye varmış? Bir masalın kapısına varmış. E peki ne yapmalı? Bu kapıyı açıp bu masalı anlatmalı. O zaman bizim sihirli sözcüklerimiz neydi? Biz neyi söylersek bu kapı açılır. Neyi? Evet, açıl susam açıl. O zaman hep beraber açıl susam açıl diye bağırıyoruz. Anlaştık mı? 1, 2, 3. Açıl susam açıl. İşte masalımız başlıyor. Çok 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 eski zamanlarda, develerin yaşadığı bir diyarda, daha o çöller yemyeşilken bir deve varmış. O zamanların devesinin boynuzlarıyla kuyruğu varmış. Hem de upuzun bir kuyruk. Ay, bu deve o kadar güzelmiş ki bir bakan bir daha bakarmış. Bizim bu deve de güzelliğinin farkındaymış. Her gün suyun kenarına gider, suyun yansımasından kendisini izlermiş. Ay, kendisini bir beğenirmiş ki sormayın. Sonra yine günlerden bir gün gölün kenarında su içerken yanına bir geyik gelmiş. Geyik o akşamki yemeğe davetliymiş. Ama geyiğin boynuzu olmadığı için bizim deveden boynuzunu ödünç istemiş. Hemen başlamış konuşmaya.
Merhaba deve, nasılsın? Ben seni çok özledim. Ay, senin boynuzların çok güzel. Acaba rica etsem bana boynuzunu bir geceliğine ödünç verir misin? Söz veriyorum getireceğim
demiş. Ay, bizim bu deve var ya deve, o kadar iyi kalpliymiş ki hemen boynuzlarını çıkarıp geyiğe vermiş. Aradan kısa bir zaman geçmiş. Bu sefer de at gelmiş yanına. O akşamki yemeğe de at davetliymiş. Canım deve, biricik deve, çok güzelsin bir tanesin. Lütfen bana kuyruğunu verir misin? Bu akşamki yemeğe davetliyim de söz veriyorum geri getireceğim demiş. Eyyah, bizim deve hemen çıkarmış kuyruğunu vermiş ata. O zamanlar geyiklerle atların ne geyiğin boynuzu varmış ne de atın kuyruğu varmış. Aradan zaman geçmiş, bir gün geçmiş, yok, 3 gün geçmiş, yok. Bir hafta, bir ay derken ne kuyruk geri gelmiş ne de boynuzlar. Deve başlamış kendi kendine üzülmeye ama daha fazla dayanamamış, önce geyiğin yanına gitmiş ve niye ödünç aldığı şeyi geri getirmediğini sormuş. Bizim geyik hemen başlamış cevap vermeye.
Eğer sen o attan kuyruğu ödünç alabilirsen ben de sana boynuzları veririm demiş.
At da tam tersini söylemiş. Eğer o geyikten boynuzları ödünç alırsan kuyruğu sana geri veririm demiş. Ay, ya daha demin dedik ya ne kuyruk gelmiş ne boynuz diye. Gerçekten de bizim deve ne boynuzunu geri alabilmiş ne de kuyruğunu. İşte o günden sonra bizim deve su içerken bir o yana bir bu yana, bir o yana bir bu yana bakıp durmuş. Belki boynuzundan veya kuyruğundan birisi geri gelir diye. Ya gökten de 3 tane elma düşmüş. Birisi benim başıma, diğeri siz dinleyenlerin başına ve sonuncusu da bütün bütün masal kahramanlarının başına. Masalımız burada bitti. Hepinizi kocaman öpüyorum. Güle güle.